Yusuf.
Al. Al onu da.
Yusuf. Havuz, havuz, al havuz.
Sonra girsinler.
Havuz işte.
Bence eğlenmiyorlar, acı çekiyorlar.
Mete gel. Mete gel.
Al bu sana
Sorsan bana benden yakındın. Yalan kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri, çok gülerim kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri, çok gülerim. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir.
Bağırın.
Bakarsan gözlerime dikkat düşme derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Yanlarında, orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim nereye gitti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Yaşar! Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Kumralım, benim adımı unuttum.
Ye bakayım bir.
Yalan.
Allah aşkına.
Dedim üç parmak falan kes. Evet arkadaşlar, bugünkü bugünkü
Kapak fotoğrafı yap. Bir defa ben yapmıyorum. Ha, dur ben yapacağım.
Salam ki. Bu kız çok ses çıkarıyor. Bu kız çok ses çıkarıyor bak.
Biz biraz açız diyorsun. <laughs> Biz biraz açız.
Şöyle, ben bu tarafını yerim, sen bu tarafını. Bak ekmeğin en güzel tarafını sana.
O zaman
<laughs> Şöyle.
eyvallah. Tamam.
Olur değil mi?
Şimdi ben onu düzgün doğrayamayacağım için sen yap.
Şöyle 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 mi?
Evet. Onu sen.
Yuvarlak yuvarlak mı olsun?
Yuvarlak yuvarlak olursa şu kadarı falan
Şöyle şöyle şöyle.
Bir insan bu kadar da yavaş yemek yapmaz ya.
kalmak zorunda olabilir. Gör.
Bakarsan gözlerime dikkat düşme yerime. Alın önünü, ucunu ve sonunu.
Biz sığmıyoruz böyle, biraz geri gelelim şöyle.
Burasını ve burasını.
Şöyle yapalım. İşte poposunda şeyin işte aynı şey. Şimdi şurayı çıkaracağım.
Lan işte sert yerini aldım ya. Bak.
Ama
Bir ona bak, bir de buna bak. Çıkarırsan burası açılır ama sen bilirsin.
hmm, ama aç, bunun açılmazsa ben çok saçma bir şekilde yerleştirdim.
Senin tercih.
Ekmek yerim ben o zaman.
Onu ben böyle
Böyle daha çok şimdi bunlar Ayşe'nin yapacağım.
Bu ne lan?
Ama bak sen çok kalın kesmişsin.
Aynen. Neyi? Öndeki.
Bu nasıl, bu nasıl büyümüş bu çocuk?
Aa! <laughs> Bu ne lan?
O ne lan?
<laughs> Şunlarla uğraşıyoruz. Şunlar. Şunlar diyor.
Merhaba.
<laughs> Haktan.
Videosu.
Evet. <laughs>
Benim kanalıma da abone olun.
Senin kanalın adı ne?
Ali Haktan Kebap.
Tamam.
Ama bulamazsınız. Hayır ben kaçar.
Aga be. Kaçıncı otuzun kaçıncı yılda kaçıncı yıl evlilik dönemlerinde <laughs> Haktan koşarak indi.
Bizim bir resmimizi çekin hadi bakalım.
Buraya.
Oğlum sırıta sırıta mimiklerim oturdu la.
Mihrim çekiyorum.
Aynen.
Ben de kendi ben de kendimi çekiyorum. <laughs> Sallandın mı?
Çek bebek skinimi çek. Düşman dostum görsün çek. Oradan çek. Buradan çek.
Buradan çek.
Bu kadar.
<laughs>
Sen elini bırakma.
Çok güzel çıkıyor lan buradan. Baksana, taşları falan da çok güzel.
Şey burası Bir. Atla.
<laughs> Wow!
Gidemiyorum.
<laughs> Düşmeyin de. Ayağına terlik var, onu çıkar. <laughs> Altına gel, bu tarafa gel, bu tarafa.
Beni yutar yutar. İşte bu oldu.
Oha çok iyi oldu. Kendimi bırakacağım biraz. Tarafa daha yakınım. Tamam bekle. Şen.
Küçük küçük de değil. Unuttum. Bunlara ne diye seslenir abla?
<laughs> Yok.
Elimi yeme, elimi yeme. Çekeceksen ben de çekeyim. İmoç. Emice. Gel gel. Ben de Elizan hayır sen gidemezsin.
Sen ne yapıyorsun orada?
Kapat bakayım.
Bye bye.
Hadi biz gidiyoruz.
Evet esnafım.
Herhalde.
Ne satıyorsun?
Anahtarlık satıyorum.
Ne kadar bu anahtarlıklar?
seksen. yüz lira. yüz liraydı ya.
seksen.
Lan karınca var şu karınca. Sırtında. Bak göster. Karınca tırmanmış. Aa. Kitaplar satıyorum.
<laughs>
Gel. Lan gel gel lan.
Bunu kim alsın?
Lan ben onu yanlışlıkla çizmişim. Neyse boş ver niye?
<laughs> Direkt manifest dansı.
Şuraya oturuyoruz.
Kızın gidiyor, yakaladı geri. Dur dur bak dur dur.
Hadi oynayalım.
Evet, şu an şey pazarı çekiyorum.
Denemek lazım.
Baba.
Baba.
Hı?
Fotoğraf çekiyorum.
Şu tavşan istiyordu ya.
Buranın fotoğrafını videosunu çek. Hadi.
Hani senin telefonun nerede?
Baba.
Anne telefonun nerede?
Bir tane kadına bir tane şu bundan verdim, o da bana şöyle bir taş verdi.
Ya bir yavrunun eline bir tane oyuncak verilecek.
Değerli.
Hayır ya bak o benim
Emin misin kaç seni kandırmış olmasın?
Yok, bedavaya. Verdim bir tane.
Tamam.
O da bana böyle bir taş verdi.
Değerli taş vermiş.
Ne kadar değerli mesela?
Çok değerli bir taş vermiş değil mi Mete? Mete değerli taşlardan anlıyor değil mi oğlum?
De ben istiyorum.
Arkamızda manzara yok bu arada. Şurası daha manzaralı. Aa, ben bunu yemin ederim burada ilk defa <laughs> görüyorum burada böyle bir şey yazdığını.
Hii, mükemmel bir şey bu ya.
Şu manzaraya bak.
Oo, şey görmedim. Abi senin telefon daha güzel çekiyor.
Kaç lira topladın?
Bilmiyorum.
Annen saydı bin, bin küsür toplamışsın.
Kaç?
Bin küsür işte, bin yüz mü bin iki yüz mü ne? Evet, şu an çok büyük bir gerilim var. Tam şu şöyle bir zoom yapacağım bir saniye.
Evet, tam şurada annem
<laughs> Tam burada bir gerilim söz konusu.
beş bin lira, tam beş bin lira harcadığı için tabii bir şey oldu. <laughs> Emoç.
Olursa minimaktan bir tane içine al. Hüsamettin miydi? Neydi lan o adamın adı? Manyaklık çıkartıyorlar ya.
Şimdiki rapçiler böyle işte. <laughs> Sallayabiliyorlar.
Bir de Adanalı var ya.
Sarıgerme'ye gidiyoruz.
Daha çok.
Dur biraz.
Estağfurullah.
Bizim zor şartlara bak arkadaşlar.
Bak sen bana bak.
Bir de öne bakın.
Sesini yükseltmeden sana bir kere bir şey söyledim tamamen dinleyeceksin.
Alttan gözükmüyor. Hmm. Vay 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 vay.
Yani hocam şimdi biz düşündük.
Baba.
Öf.
Biz yarına kadar
Yeşillik işte ya.
Gel. Turistik olduğumuz için çekelim hemen. Şeyde Mersin Tarsus'ta bir tane hayvanat bahçesi var ya.
Papağanların rengini gördünüz mü?
Evet, gittim oraya da.
Gittin mi? Orası çok iyiydi.
Evet.
Her şeyi vardı. Onun beyazı da vardı. Açmıştım. Açtırayım mı?
Evet, açtırmaya çalışıyorsun. Ne? Ee, şey, hipnoz yeteneğini mi kullanıyorsun?
Ama biz hayatımızda böyle hayvan görmedik. Biz kedi besliyoruz, köpek besliyoruz, kertenkele besliyoruz da bunu bilmiyorum.
Tanrım, deniz göründü. Aa, aa.
Biz denize gidemez miydik?
<laughs> Gidemezdik mi?
İyi. Biz çorabımızı giyip denize giremez miydik? İyi.
Ereğli mi?
İkisi iki yerde.
İki yerde diyor.
Hakikaten şey desene, biz denize gidemezdik mi? Ha, yap hadi.
Biz denize gidemezdik mi? Ee?
<laughs>
Denize
Gidemez.
gidemezdik mi?
Böyle çekim yapıyorum.
Merhaba.
Merhaba. Eğleniyoruz yani. Sohbet muhabbet çok güzel. Keyif alıyorum. Sadece çocuklar bazen durmadığı zaman bizim sohbet muhabbet de kalmıyor. Mesela dün canlı müziğe gidecektik. İşte biraz onları falan çekerim diye düşünmüştüm. Sonra bir şey oldu ve çocuklar durmayınca dedik ki gitmeyelim, eve gidelim mesela. Sonra saat daha dokuzda <laughs> biz eve <laughs> Hmm, burayı böyle yapmışlar. Burada ayrı bir plaj var. Bu arada ben bayağı yürüdüm. Burada şey yapıyorlar şu hmm, yelkenli sörf. Neydi lan adı? Neyse işte paraşüt maraşüt yapıyorlar. Ben de bakayım diye buraya yürümek istedim. Um, otuz euro, otuz beş euro. Hiçbir şey anlamadım. Bunlar mı? Bu yapanlar mı otuz euroymuş? otuz euro. otuz euro. <laughs> otuz, kırk, on iki, yüz yirmi, bin iki yüz lira mı yani? <laughs> Aha, çok açıldım. Ama denizde değil. <laughs> Böyle bir şey uçuruyorlar. Ondan sonracığıma tüplü şey, ben de bundan istiyorum. Bundan yapmak istiyordum. otuz euro. Avro. Avro. Aa, Cumhurbaşkanımızın deyimiyle avro. Dolar. Dolar ve avro. <laughs> Güneş arkamdan nasıl göreyim. Dolar, avro. Bence bir yeri yani bir sahil kasabasını sahil yapan bence bu palmiyeler ya. Böyle palmiyeleri falan görünce diyorum ki okey, ben şeydeyim. Sahil kasabasındayım, sahildeyim, plaj var. Burada hava sıcak, burada nem var diyorum. Yani o, o benim çok hoşuma gidiyor. Rüzgara meydan okuyorum.
Bir tane Rüzgar diye arkadaşım var, izliyorsan selamlar. Ne zaman böyle Rüzgar'a meydan okuyorum desem aklıma o geliyor. Bakıyor. Diyor ki bu mal burada eline telefonla kendini çekerek ne anlatıyor falan diyorlar. Bu ne? Sonra da yemek acıkınca da Dalaman'a gidiyoruz. Restorana. Cezaevi restoranına. Orası bizim favori mekanımız. Ablamla. İşte oraya gideceğiz ama ne zaman gideriz bilmiyorum. Size ne göstereceğim? Asıl eğlence burada, burada. İnsanlar köpük banyosu yapıyor. E? Sakla onu.
Tamam. Sakladı. Burada saksı suda yer çıktı. Dostum. Ben de buradan çok korktum dedim.
Neyden çok korktun?
Buradan.
Deniz burası.
Hı hı.
Hmm, dalga olduğu için mi?
Hı hı.
Ha, ama dalgalar eğlenceli, ben seviyorum.
Bak. Buradan yapmıştım.
Evet.
Onu.
Acı ne? Adı ne bunların?
C. K.
Ha, burada yazıyor diyor. <laughs> Papağan.
N. L.
De bakalım. Papağan.
Annem. Annem. Oğlum. Annem. Annem. Annem.
Üzerime bakar mısın? Göster üzerime.
Bana.
Bence üstün güzel bu arada.
Bana.
Yani kot olduğu için altındaki, evet, yeşille kot çok yakıştırıyorum bu arada ben sana.
Üstün kötü değil. Tamam.
Kanka diyor. Demiyor mu?
Ayna olarak kullandım biraz ama.
Goodbye diyor.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bunu bana ilk önce zorla giydirdiler.
Hayır, şu an konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Ee, biraz hızlı ilerliyor. Sandığımdan.
Hemen aslanı. Evet, şu an Dalaman'dayız. Evet.
Beni çekmeyin diyen Alper abi.
Merhaba. Aynen, beni çekmeyin.
Şimdi anlatıyor bize.
Beni çekmeyin.
Ne, ne bekliyoruz? Ne sırası?
Burası açık ceza infaz kurumu. Biz de bakanlık personeli olduğumuz için belki kimlik lazım olur diye düşündüm.
Ha, o yüzden sordum.
Hı hı.
Her yerde torpilimiz var ama hala bir yere gelemedik.
Ama aynen torpilimiz var ama hala e,
<laughs>
Hala sıra bekliyorum.
sıra bekliyoruz. Evet.
Benim saçlarım çok mu kabarık?
Aynen Yusuf ama Yusuf bak Yusuf çok sıkıldı, onu da çek.
Hayır, çok güzel. Ne demek istersin Yusuf?
Met, Met, Mete'yi de çek. Aynen saçlar şu an, hayır ellemeyin saçları, ben yaptım. Saçları aynen.
Oo, bu çok güzel olmuş.
Aynen. Bu.
Ya bu ne ya?
<laughs> Dedim sen bir tane yakala.
Eloş gel.
Aynen.
Geldiğiyle birlikte kulağımı çınlattı.
Sen geldin.
Ve sen niye bir şey demedin? Ve, ve sen de bana bir saattir öyle.
Şşş, dur dur.
<laughs> Canlı kavga çekiyor.
İkiniz de.
Ağzına yap.
Aa, öğlen oldu.
Yap yap bir.
Çok özür dilerim.
Tamam tamam. Bak ben ikiniz de ben döverim sizi, uslu durun.
Herkesin farklı bir şey yemesi. Ablamın şu an hayali, en büyük hayali şu an sadece o.
Anne seni YouTube'a atacağım.
Hamsi.
Ama beni şeysiz çekiyor.
<laughs>
Ben benim manzaram daha güzel.
Son halimize bak.
Bak oraya göster. Tam gösterdim mi? Gösterdim mi orayı? Gösterdim mi orayı?
Ya
Ama benim manzaram daha güzel. YouTube'a mı göndereceğim? Gel yanıma.
nasılsınız efendim? Daha iyi misiniz
Yanıma gel.
Yani her şeyi yedik.
yemekten sonra?
Balık ekmek yedik, kumpir yedik, makarna yedik.
Gelir misin? Ve
Ben kendi şahsım için söylüyorum.
ve yüz yüz ve
Ayrıyeten bir de pizza yedik.
Ruh haliniz nasıl şu an?
İşte gıdığın iki katı falan olmuştur.
Yemekten önceki halinle.
Normal.
Halin diyorum.
Ha, ruh halim mi?
ve arka
Psikolojik olarak.
Ya artık gıdığa o kadar takmışım ki.
Dur lan.
Bütün haller bana gıdığı aklıma getiriyor. Ruh halim çok iyi. Açken ben ben değilim.
Arkadaşlar.
Yatacak mı? Uyumaya mı çalışıyorsun?
Susun ya, piş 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 yapacağım.
Piş piş yap hadi. Hadi yap.
Of bak bak dört x alıyorum bak. on x alayım mı?
Çok mu iyi? Çok mu iyi?
İşte bakın uçak gidiyor. Görmediysin. <laughs>
Kaçak gibiyiz şu an. Evet. Tam on dakika geciktik. on dakika geciktik, bizim ağzımız ediyorlardı. Ben bulurum. Seni yine bulurum. Yine senin olurum. Duygularım darmadağın.
İyi, ben bir saat burada oturacağım mı yemeğe kadar seninle daha?
Video çekmem engelleniyor burada.
Sıfır on elli. Alo. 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 Anne.
Alo ne ya? Alo ne?
Dur bebeğim, ben vereceğim, bekle.
Anne balık yakalamak istiyorum.
Yakalayamam.
Mami ya.
Nereye bak?
Bakamıyorum. Almıyorum.
Aşağı deli gönül bu gözler
Hasret bana göre değil, özlemin içinde Oh, bu gözler hasret bana göre değil, özlemin içinde güneşi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Geldik.
İzmir'in dağlarında
Abone ol. Benim gözüm rengine bak.
Aa, abone olun. Buradan mı? Abone olun. Abone olun. Oradan da yorum yazın, tamam mı? Bay bay. Gözüm kara gibi çıkıyor. Böyle, böyle çıkıyor. Hadi bay bay.
Bye.
Bye.